Şimdi Emirhan. Gedson Fernandes, Rafa Silva ile sürekli yer değiştirerek rakip savunmayı da şaşırtan bir hücum organizasyon yapısı var. Demir Ege, Demir Ege yine güzel bir pas. Şimdi Rashica ceza alanı içinde. Rashica ortaya doğru çeviriyor. Ters bir vuruş ve gol! İlk gol kendi kalesine gönderiyor Malitzek sevgili izleyiciler.
Müdahalesi var. Felix Uduokhai karşısında Filip Ristanjic. Ristanjic verdi pasını. Kaleciyle karşı karşıya pozisyon. Emre Bilgin yerde, top ağlarımızda. Marco Wagner topu ağlara gönderen isim. Ev sahibi Admira Wacker'de. Hızlı gelişti ev sahibinin hata. Köşe vuruşu kullanıldı. Uduokhai'nin şutu direkten dönüyor. Felix Uduokhai.